Dur. Otur. Yat. Tarçın yat. Yat oğlum. Yat, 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 yat. Aferin kızım, aferin. Sürün. Sürün, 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 sürün. Yerim seni, yer, yer, yer. Gel. Dur, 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 dur. Otur, otur, otur. Hadi topuk, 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 topuk. Topuk oğlum, oğlum topuk. <laughs> Dur oğlum. Topuk, topuk, topuk. Bak topuk. Hadi. Topuk. Tarçın. Hadi topuk. Topuk oğlum, topuk. Topuk, topuk, topuk. Tarçın. Oğlum sen taraftasın ya. <laughs> Topuk. Gel. Tamam ben böyle gideyim. Tamam. <laughs> Hadi bakalım şöyle. Ha. Böyle gelecek. Böyle. Böyle. Tamam. Bekle burada. Hadi selam ver. Selam ver. Aferin sen. Otur oğlum. Otur. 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 Tutar mısın elimi? Elimi tut. Oğlum elimi tut. Tut elimi. Hadi tut. Elimi tut. Elimi. Aferin sana, aferin. Hadi bir daha tut elimi. Tamam. Yat. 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 Yat oğlum yat. Yuvarlan. Yuvarlan. Tarçın.
Öyle bir şey mi var?
Ya. Daha düşürürüm seni.
<laughs>
Gel lan buraya. Gel gel. Gel gel gel.
Aha.
Tamam güzel yeter. Tamam be. <laughs> Tarçın saldır. Tarçın. Buraya buraya. Tarçın buraya. Buraya. Gel. Tarçın gel oğlum. Tamam tamam. E tamam Didem. Bak Megi'ye saldırtırırım.
Belki gördü ya.
Megi. <laughs> Tarçın bak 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 burada burada. Burada oğlum burada. Burada burada bak bak bak. Bak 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 aha burada aha burada.
<laughs>
<laughs>